Türk dünyasının son yüzyıldaki en büyük problemlerinden biri olan farklı alfabe meselesi, Türk Devletleri Teşkilatı'nın çözmeyi hedeflediği ana konulardan biriydi. Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu, TDT'nin girişimiyle her Türk devletinden sorumlu iki temsilcinin katılımıyla kuruldu. 9 Eylül 2024 tarihinde Uluslararası Türk Akademisi ve Türk Dil Kurumu işbirliğinde tertip edilen 3. toplantıda ortak alfabe konusunda ilerleme kaydedildi. Alfabe 34 harften oluşacak. Buna göre ise bazı Türk halklarında var olmayan sesler alfabeye dahil edilmeyecek. Latin harflerinin baz alınacağı alfabe, Türk dünyası ülkelerini birleştirici bir adım olarak görülüyor. Bu gelişme ise kulisleri hareketlendirdi. Zira kriz ve kaoslarla boğuşan Avrupa Birliği'nin geleceği malumken, Türkiye'nin ve Türkistan coğrafyasındaki ülkelerin de Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde bir araya gelmesi küresel çeteleri endişelendiriyor. Ortak alfabenin ardından Avrupa Birliği benzeri bir yapının tesis edileceği, bu sayede ise ekonomiden savunma sanayine kadar birçok alanda önemli projelerin hayata geçirileceği vurgulanıyor.